Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bizleri yokken var eden, bizlere yedirip içiren Yüce Rabbimize hamdolsun. Kainatın efendisi sevgili Peygamberimize salat ve selam olsun. Mağfiret ve rahmet bütün Müslüman kardeşlerimizin üzerine olsun. Ya Rabbi, rızık ve nimet veren sensin. Sen kapına yönelenleri boş çevirmezsin. Biz aciz kullarız. Senin sonsuz ikram ve ihsanına muhtacız. Bizlere dünya ve ahirette güzel nimetler ihsan eyle. Ya Rabbi, bu helal gıdaların şükrünü eda edebilmeyi ve sana kullukta bulunabilmeyi bizlere nasip eyle. Ya Rabbi, mülkün sahibi sensin. Dilediğine mülkü verir, dilediğinden alırsın. Dilediğini aziz, dilediğini zelil edersin. Bizleri aziz kıldığın ve nimet verdiğin kullarından eyle. Ya Rabbi, bizleri nimetlerinden mahrum eyleme. Sağlık, huzur ve mutluluğumuzu daim eyle. Ya Rabbi, bizleri, mümin kardeşlerimizi ve tüm insanlığı her türlü kaza, bela, afet ve musibetlerden muhafaza eyle. Barış ve esenlik dolu bir dünyada yaşayabilmemizi bizlere lütfeyle. Ey Allah'ım, bizi rızıklandır. Sen rızık verenlerin en hayırlısısın. Allah'ım, bana helal rızık nasip ederek haramlardan koru. Lütfunla beni senden başkasına muhtaç etme. Ya Rabbi, kazancımıza bereket ihsan eyle.
Helalinden en verimli ve üretken bir şekilde çalışıp kazanabilmeyi nasip eyle. Ya Rabbi, bizlere nimet olarak vermiş olduğun mallarımızdan ve servetlerimizden israf etmeden senin razı olacağın yerlerde kendimiz, ailemiz ve insanlık için en hayırlı bir şekilde değerlendirebilmeyi nasip eyle. Ya Rabbi, malımızı, canımızı her türlü afetten, yangından, soygundan ve benzeri tehlikelerden muhafaza eyle. Allah'ım, bizlere kazançta helal bilinci ve kul hakkı duyarlılığı ihsan eyle. Özellikle mallarımızı, servetlerimizi, canımızı rızana uygun olarak değerlendirip bunlarla ebedi mutluluk olan ahiret mutluluğunu elde edebilmeyi bizlere müyesser eyle. Allah'ım, verdiğin nimetin yok olup gitmesinden, lütfettiğin afiyetin bozulmasından, ansızın vereceğin cezadan ve senin gazabını üzerime çekecek her şeyden sana sığınırım. Ey Cebrail'in, Mikail'in, İsrafil'in, Azrail'in, İbrahim'in, İsmail'in, İshak ve Yakub'un aleyhisselam Rabbi Allah'ım, ey bereketleri indiren, Tevrat, Zebur, İncil ve Kur'an'ı indiren Rabbim, güç ve kuvvet yalnızca büyük ve yüce olan Allah'a aittir. Apaçık hak ve yegane malik olan Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Sözünde sadık ve emin olan Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın elçisidir. Ey Rabbim, ey Rabbim, ey diri ve kaim olan, ey celal ve ikram sahibi, ey azim, büyük olan arşın sahibi, senden beni helal ve hoş bir rızık ile rızıklandırmanı istiyorum. Senin rahmetinle ey merhametlilerin en merhametlisi. Allahümme ya Rabbe Cebrail'e ve Mikail'e ve İsrafil'e ve Azrail'e ve İbrahim'e ve İsmail'e ve İshak'a ve Ya'kub'e ve munzilel Berekati ve't-Tevrati ve'z-Zeburi vel-İncili vel-Furkan. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. La ilahe illallahul melikul hakkul mübin. Muhammedur Resulullah sadıkul va'dil emin. Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Hayyu Ya Kayyum, Ya Zel Celali vel İkram. Es'eluke ya Rabbel Arşil Azim en yerzukani halalen tayyiben birahmetike ya erhamer rahimin. Yemliha, mekselina, mislina, mernuş, debernuş, şazanuş, kefeşte dayyuş, kıtmir. Ya İlahel Alemin ve ya Ekremel Ekremin, sana açılan ellerimizi huzuru ilahinden ne olur geriye boş çevirme Allah'ım. Ya İlahel Alemin, Efendimiz Hz. Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselamın bereketi üzerine Allah'ım bizlere lütfetmiş olduğun maddi manevi rızkımıza bereket ihsan eyle Allah'ım. Efendimiz aleyhissalatu vesselama kainatın zerreleri, mahlukatının sayıları adedince salatu selamlar gönderiyoruz. Salat ve selamlarımızı bizlerden ona ulaştırıver Allah'ım. Bu salavat-ı şerifeler hürmetine bizlerin de dualarımızı icabet eyle Allah'ım. Sana hamdü senalar olsun Allah'ım. Vermiş olduğun nimetlerinin karşılığında sana sonsuz şükürler olsun Allah'ım. Hamdimizi, şükrümüzü ne olur bizlerden kabul buyur Allah'ım. Ve selamun ala cemi'il enbiyai vel murselin ve ahiru da'vahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.